Afiyet olsun. Siz bitirmişsiniz ya.
Değerli izleyiciler, sofralar, Anadolu anaları, her şey muhteşem burada. Düriye abla merhaba.
Merhaba.
<laughs> Şimdi Alaaddin'desin, konuğunuzuz.
Evet.
Biraz anlatın bize.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz?
Yani neler yapalım? Biz çiftçiyiz, çobanız.
Evet.
Keçi çobanıyız.
Kaç hayvanımız var?
170 kadar falan.
O maşallahınız var.
Aynen.
Çiftçi desteğinden faydalanıyor musunuz, sigorta desteğinden?
Evet.
Kiminki yatıyor? Sizinki mi, beyinki mi?
Yok benimki.
Onu bitince seninki de yatsın.
Yani aynen.
Çünkü emeklilik önemli değil mi?
Evet, aynen öyle.
Valla keçi mi var, koyun mu?
Keçi. Daha önce koyun vardı.
Bu bölgede daha ziyade koyun yerler sanki.
Ya bizim daha önce koyun vardı.
Evet.
Koyunları sattık.
Keçi.
Hani kazanım düştü.
O daha mı bereketli?
Evet, keçi bereketli.
Valla bereketli olsun.
Sütü, yoğurdu, peynir inşallah.
Emeklerinize sağlık.
Amin.
Çünkü hayvancılık yapan, dağda üreticilik yapan çok az insanımız kaldı.
Aynen. Evet. Evet.
Kaç aile var üreticilik yapan sizin gibi?
Vallahi aşağı yukarı 7-8 aile var herhalde. Büyük bir ihtimalle.
Topladığımız zaman 1000 keçi mi var o zaman?
Yani aşağı yukarı.
Ama az değil mi Alaaddin için?
Azaldı.
Çok az.
Evet.
Yani 1000 keçi bir kurbanda kesilir bu yani.
Yok, daha önce çoktu burada. Evet.
Çok az yani sayı.
Ya daha önce çoktu burada. Şimdi millet hani bıraktı.
Zor geliyor.
Sigorta işleri girmeye başladı.
Evet.
Ne bileyim büyük şehirlere taşınmaya başladı. O yüzden hani fazla.
Anladım. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi hayvancılık köylerimizde az da olsa devam ediyor.
Evet.
Biz hayvancılıkla uğraşan, üreticilik yapan, özellikle küçükbaş besleyen üreticilerimizi kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.